Kaktüs çiçeklerini sever misiniz? Fazla güzel olmamalarına rağmen bunca dikenli bir bitkide bu çiçeğin açması herkese güzel gelir. Bana ise yanlış yerde olduğumu hatırlatıyor bu. Size daha güzel çiçeklerden bahsetmek isterdim ama bunun için bir botanik kitabı okumanız size daha faydalı olacaktır. Peki ya kelimeler? Onları sever misiniz? İşte bir büyücünün diliyle konuşmayı sonunda başarmıştım. Anneme bakarak öyle değil mi anne demek istedim. Fakat inanın bana bu başarılı senaryoyu her zamanki gibi içimden yazmıştım. Anneme fikrini soramayacak olmam beni üzmedi. Harika olan pek çok şeyi içimde yaşarım zaten. Hem bence harika olan bir şey daha varsa o da köpeklerdir. Köpekler ne alaka mı? Kaktüsler, kelimeler ve köpekler. Bunlar birbirine biraz benziyor gibi geldi bana. En azından hepsi K harfiyle başlıyor. Annemin sesi yine kulağımda. Tabağındakiyle oynayacağına ye, servise geç kalacaksın. Sabahın körüne okul yapıyorlar, tabii geç kalırım demeye kalmadı, alarm çaldı. Servis için çıkmalıyım. Kalktım ve koşarak durağa gittim. Gittim gitmesine ama servis gelmemişti. Şu adamın geç kalmaları beni delirtiyor gerçekten. Üşüyorum. Sonunda geldi. Hayır, servisin saati de bozuk. Kaç dakika geç kaldı bilmiyorum da ne gülüyorsun lan zibidi diyemedim. Günaydın abi deyip geçtim arkaya. Arka koltuk fetişim var benim. Bundan haz alıyorum resmen. Basit bir şey gibi görünebilir ama arka köşelerde oturmak tatminkarlık doğuruyor bende. Ben kim miyim? Bu hikayede önemi olmayan birisi. Bu hikaye ben ölünce başlıyor. Hadi sonuca gel diyorsunuz, geleyim. 30 yıl sonra.